Arkadaşlar selamlar. Yeni çıkan MMORPG Where Winds Meet'in inceleme ve ön bilgilendirme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoya geçmeden önce dün canlı yayındaydık. Canlı yayında oyunu 6 saat kadar oynadık. 6 saatin ilk başlangıcında oyunun ilk giriş kısmını kayıt aldım. Öncelikle bu giriş kısmını ön gösterimi izleyeceksiniz. Ardından da oyunun level cap'i olan 20. seviye cap'ine ulaştırdım. Bayağı bir dungeon döndüm, boss döndüm. Oyunun ön bilgilendirme aşaması dediğimiz kısmı atlattım aslında. Oyunda çok fazla detay var. Sadece benim 20 level'a ulaşana kadar, cap'e gelene kadar öğrendiklerimi, bildiklerimi, incelediğimiz şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Şimdi siz ufaktan o kısmı bir izleyin. Bir 2-3 dakikalık kısım, giriş kısmı. Ondan sonra da videonun kalanından devam edelim. Ama bu düzenlemeleri değiştirebiliyoruzdur herhalde. Bir de direkt açık dünyaya mı açacak bizi acaba? Chenziki.
It's you.
Oyunun grafikleri manyak bir şey.
Seize him! Retrieve the Zhenguan Jade! You slew your own father and stole the jade! You stand condemned before all!
Mouse'la bir ufak kontrol edebildim. Aha.
Oh! After them!
Neler yapıyoruz?
They're here!
<laughs> They even brought out the fire cannons.
Quiet! Watch out!
Bu ne oğlum?
Go!
Tam at sırtında süvarilere itaat edemedik ya. Tam ediyorduk. Bizim olayımız bebeği korumak galiba. Void King. Yes. Lock target. Target'a otomatik locklanıyor. Bir daha bastığında target'ı iptal ediyorsun. Aa, direkt böyle oyun. Oğlum bu ne? Bu alışması birazcık zor. Alışıldık MMORPG'ler gibi değil bu arada. Yönlendirmesi birazcık garip. Varil fırlattım adama. Ejderhaya dönüştüm. 5 ne? 5'te de Wukong'un kolu çıkardık. Mekanik mekanik akıyor ama kontrolleri birazcık zor. CTRL ile basıyoruz. Shift'le de klasik dodge atıyoruz. Ha, bu duvar kapalı daha. Tamam. Ataktan önce E'ye basarsan. He. Anladığım kadarıyla tam ataktan önce E'ye basarsak Evet, karşı atak yapıyoruz. Şu an direkt açık dünyaya mı atacak beni, eğitim aşamasında mıyız acaba? Finish. Tamam. Bebeği koruduk. Problem yok. Hikayeli oyun gibi oynamayacağız herhalde bunu, değil mi? Another New Wing.
I wonder if that...
Aa, skilllerimiz mikillerimiz hiçbir şeyimiz yok. Giriş kısmını izlediğinize göre artık oyunun olayına gelebiliriz. Arkadaşlar, oyunun klasik MMORPG'lerden farklı bir kontrol sistemi var. Skill'leri sağ veya sol tıkla değil, tuşlarla kullanıyoruz. Kılıcı eline aldığınızda Q'nuz, düz vuruşunuz, bir de olan skilliniz ise silahınızın skill'i. Oyunun şöyle bir güzel mantığı var. Bütün silahların kendine özel skill komboları ve skill ağaçları var. Aynı zamanda alt tuşuna bastığınızda şöyle bir pasif bölgesi var. Bunlar sizin pasif yetenekleriniz. Bu pasif yeteneklerini farklı görevler yaparak kazanabiliyorsunuz. Zaten oyunun başlangıç aşamasında birkaç görev yaptıktan sonra size belirli skill açma görevlerini veriyor. Oyuna birazcık da alıştım mekanik olarak. Oyunda iki adet mod var. Öncelikle ondan bahsedeyim. Birincisi solo mod, offline oynadığınız mod. İkincisi online mod. Öncelikle kafadan şu soru işaretlerini kaldıralım. Sizin oynadığınız solo modda online moda geçtiğiniz zaman aynı karakter oluyor. Yani bir hero açtığınız zaman bu geliştirdiğiniz karakteri online modda da kullanabiliyorsunuz. Oyunda şöyle güzellikler var. H tuşuna bastığınızda sizin envanteriniz, gear setiniz üzerinize geliyor. Bu gear setini burada topladığınız materyallerle malzemeleri yükseltebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki benim eldivenimi bu materyalleri vererek TP'sini arttırabiliyormuşum. Hatta arttıralım. Gear setin yanında Abilities kısmı var. Abilities kısmı sizin kullandığınız skill'ler, kullandığınız silahlar ve kullandığınız pasif. Seçtiğiniz silahları 20. seviyeye getiriyorsunuz. Bunda da bu silah sekmesine girdiğiniz zaman kullandığınız silahları upgrade'leyebiliyorsunuz. Bunun için de size bu şekilde upgrade kısmı geliyor. Coin'le bu şekilde upgrade'leyebiliyorsunuz. Zaten oyunda coin kasmak inanılmaz kolay. Birazcık oyunu oynadıkça bir sürü her kasadan coin alıyorsunuz. Benim oynadığım Twin Blades ve Sword. Mystic skill'ler dediğimiz skill'leri biraz önce anlattım. Bunları görev yaparak support için, tank için veya işte damage için farklı şekillerde kullanabiliyorsunuz. Buradaki puzzle kısmındaki skill ağacı farklı. Bir de buradaki alt kısım var. Alt kısmı daha gelemedim. Gelemediğim için şimdi size orayla ilgili bilgi veremeyeceğim maalesef. Şimdi bu kısmı geçelim. Talents kısmına gelelim. Talents kısmı sizin basic ve boss kısmınızın skill ağacı gibi bir kısım aslında. Burada talents biriktiriyorsunuz. Bu talentlere puan verdikçe buff'ınız artıyor. Kullandığınız skill'lerin özellikleri artıyor. Skill'lere özellik açabiliyorsunuz. Kritik damage bonusu kazanabiliyorsunuz. Kritik rage gibi bu skill ağacını böyle geliştiriyorsunuz. Sizin buradaki boss'tan yediğiniz damage'i, boss'a attığınız damage'i arttıran skill ağacı kısmı. Şimdi H kısmını bitirdiğimize göre J kısmına gelelim. Oyunun Asıl olayı hikayeli bir oyun. Hikayeyi MMORPG'ye bağlamış bir oyun. Oyunun başlangıç aşamasında 20 level'a gelene kadar bayağı bir sıkılabilirsiniz. Bunun yanında B tuşuna bastığınız zaman direkt sizin envanteriniz ve setiniz geliyor. Bu sette kullandığınız parçaların kendine özel set bonusları var. Set bonuslarına göre build dizilecek muhtemelen. Oyunda açtığınız ve kestiğiniz bosslardan da set bonusu elde edebiliyorsunuz. Birazdan bunların da hepsine geleceğiz. Mesela ben bu kılıcı düşürmüşüm. Bu kılıç benimkinden daha üst bir kılıç. Sağ tıklayarak bunu giyebiliyorum. Envanterinizden salvage'lamak içinse Recycle nasıl okunuyor bilmiyorum. Buna bastığınız zaman envanterinizden kayboluyor ve size karşılığında 100 gold veriyor. Burada farklı eşyalar var. Bu eşyaların tabii ki şu anda nasıl kullanıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Burası görev eşyalarının toplandığı kısım muhtemelen. Burada da sizin envanterinizdeki gold'u, balığı, jade'i ve coin'i gösteriyor. Bunların ne işe yaradığını zaten az çok oynadıkça anlıyorsunuz. Fish'le kasa açabiliyorsunuz. Nasıl olduğunu göstereceğim. Jade'in ne işe yaradığını henüz ben de bilmiyorum. Coin'in ne işe yaradığını bilmiyorum. Gold'la da deneyimlediğimiz kadarıyla eşya upgrade'inde ve skill geliştirmede kullanabiliyoruz. Oyunda şu anda max cap 2 level, 3 level gelmiş. Bu 3 level bugün geldi. Dün biz oyunu oynadığımızda 2 level cap'i yoktu. Bunlar sizin karakter level'ınız değil. Bu farklı bir seviye sistemi. Sizin oyun içi oynadığınız seviye 20'de kalıyor şu an için. Ama oyunun haricinde buradaki mod level'ınızı yükseltiyorsunuz. Bu mod level'larının da verdiği özellikler burada yazıyor. Oyunu çözmemiz için bayağı bir süre var. Bu sadece ilk izlenim, ön gösterim gibi bir video oldu. Buradaki X aşaması için alt tuşuna bastığınız zaman buradaki şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Alt tuşuna bastığınız zaman isterseniz pot içebiliyorsunuz. İsterseniz Fire Oil diye bir şey var. Bu sizin attığınız damage falan arttırıyor yanlış hatırlamıyorsam. Kılıcın ucunu falan yakıyor, böyle garip garip skill'leri var. Bunun haricinde harita kısmına geleyim. Haritada solo ve multiplayer kısmı var. Buradaki en çok dikkatimi çeken şey challenge kısmı oldu. Bu challenge kısmındaki size verdiği cap 200. Bu verdiği puanla buradaki özelliklerden faydalanabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki 145 tane benim enerjim var. Bu enerjiyi 20 tane verip bunda kullanabiliyorum veya outpostlarda kullanabiliyorum ya da Sword Trail dediğimiz dungeon sisteminde kullanabiliyorum. Bu dungeon sistemi 60 enerji vererek katılabildiğiniz beşli bir sistem. Bu sisteme giriş yaptığınız zaman direkt size online sunucuya atıp online şekilde boss kestirtiyor. Şu anda bende açık olan sadece 2 tane var. Biraz sonra bunu deneyimleyeceğim, gireceğim, size de göstereceğim. Bunu hiç denemedim. Bunu da deneyimleriz birazdan. Ama dediğim gibi oyunda kullanabildiğiniz bir enerji cap sistemi var. Burada mesela 20 tane enerji istiyor. Burada 60 tane enerji istiyor. Bu muhtemelen giderek artıyordur. Artmıyormuş. Genel hepsinde 60 istiyor. Dungeon'larda 60 istiyor diye yorumladım şu an. Bunun haricinde enerjiyi yükseltmeniz için kullanılabilen şöyle bir malzeme var. Bu malzemeyi direkt burada artı işaretine basıp, eğer envanterinizde varsa tabii ki artı işaretinize basıp yüklediğiniz zaman size direkt 60 enerji aktarıyor. Ben de bundan bir tane vardı, kullandım. Sonra da dungeon girdim zaten.
Onun haricinde anlatmak istediğim kısım buradaki gather malzemelerini direkt işaretleyip yapabiliyorsunuz. Mobları isterseniz işaretleyebiliyorsunuz. Hangi mobun nerede olduğunu görmek isterseniz. Onun haricinde burada gittiğiniz bölgelerin yüzdelik bir oranı var. Bu yüzdelik oranları geliştirmeniz gerekiyor. Bunlar sizin ileride yapacağınız alışverişlerde, alsatlarda, ticaretlerde işe yarıyor. Oranın güvenilirliğini kazanmanız gerekiyor. Hatta multiplayer'da şöyle bir söylenti var. Eğer o şehirde suçlu konuma gelirsen ve seni o şehirden geçen birileri yakalarsa hapse götürülüyormuşsun, ceza yiyormuşsun gibi varyasyonları varmış oyunun. Oyunda şu an açabildiğim tek bölge var. Bu tek bölgede Well of Heaven. Onun haricinde map kısmında anlatmam gereken başka bir şey yok. Bu girdiğiniz yerin altını üstünü şu şekilde gösteriyor. Onun yanında sol üst kısımdan başlayalım. Oyunda Battle Pass sistemi var. Bu Battle Pass sistemini ilerlettikçe buradan ödüller kazanabiliyorsunuz. Buradaki questleri yaparak puan kazanabiliyorsunuz. Event kısmına gelelim. Her gün size verdiği günlük ödüller var. Şu anda da aldığım gibi. Onun haricinde buradaki event sisteminde sürekli ödül kazanabiliyorsunuz ve sürekli ödül alabiliyorsunuz. Warriors Journey kısmı var. Burada da sürekli size ödüller veriyor. Buradaki görevleri bitirdikçe sürekli ödül kazanıyorsunuz. Son olarak da menü kısmı var. Bu menü kısmı sizin çantanızı, envanterinizi, üzerinizde bulunan eşyaları, skinleri, görünüşünüzü, arka planınızı değiştiren, silah görünümünüzü değiştiren, atınızı değiştiren. Onun yanında shop kısmını zaten anlatmıştım. Quest kısmını zaten anlatmıştım. Burada size bazı mailler geliyor. Bu maillerden de ödüller atıyor. Bu ödülleri de toplayabilirsiniz. Onun haricinde ayarlar, feedback, fotoğraf falan çekebilme gibi özellikler var. Yani kısacası oyun alışılmış MMORPG dünyasına birazcık aykırı. Oyunu başlarda oynamaya başladığınız zaman hikayesi sizi birazcık bunaltıyor. Hızlı şekilde geçmek istiyorsunuz. Haritada çıkan sandıkların yeri şu şekilde belli oluyor. O şekilde de sandıkları alabiliyorsunuz. Şimdi size buradaki challenge kısmından bahsedeyim. 20 tane enerji verip girdiğiniz bölge burası. Buraya direkt ışınlanabiliyorsunuz. Işınlandığınızda da buraya geliyorsunuz direkt. Burada F'ye bastığınız zaman teleport oluyorsunuz ve sizi direkt solo dungeon'ın içine atıyor. Bu solo dungeon'ın içinde karşılaştığınız rakibinizi kesmeniz gerekiyor. Scroll'a bastığınızda otomatik kilitlenir. E'ye bastığınız zaman dodge atar. Bunları zaten başlangıç aşamasında göstermiştim. Birazcık oyuna elim alıştı. O yüzden daha rahat oynayabiliyorum. Staminasını bitirdiğiniz rakibe F tuşunu kullandığınızda rakibinize finishim gibi bir özel vuruş etkisi uyguluyorsunuz. Mouse'un scroll tuşuyla silah değiştirebiliyorsunuz. Ben biraz önce yanlış silahla oynamışım. Main silahımla oynamamışım. Benim bu main oynadığım silahta özelliklerim var. Bu şekilde. Şöyle delebiliyorum rakibimi.
R tuşuna bastığımda güçleniyorum. Bu şekilde finish'imi uygulayıp rakibi kolay bir şekilde alt edebiliyorum. Oyunun kombolama sistemi aşırı güzel. Boss'u kestiğiniz zaman bu şekilde sandık bölgesi geliyor. Burada F'ye bastığınız zaman claim derseniz size girdiğiniz boss'un ödüllerini atıyor. Ödülleri de B kısmından new yazan yerlerden ulaşabiliyorsunuz. Şu şekilde kasa atıyor. Bu kasayı açtığınız zaman size kozmetik chest'i atıyor. Ve eğer şansınız varsa daha güzel gear'lı itemler alabiliyorsunuz. Burada direkt exit'e basarak çıkabilirsiniz. Onun yanında göstermek istediğim ikinci şey ise Sword Trail kısmındaki dungeon bölümü. Bu dungeon bölümüne de girelim. Burada DPS veya tank olarak seçebiliyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu oyun hakkındaki görüşlerinizi de kesinlikle yorumlarda bekliyorum. Oyunu hiç deneyimlediniz mi veya deneyimlemeden nasıl düşünüyorsunuz? Bu gerçekten benim de merak ettiğim bir konu. Bu şekilde yavaştan boss'un yanına yanaşalım. Artık yavaş yavaş boss'a vurmaya başlayalım. Bu arada bosslar genelde güçlü. İlk seviye bosslar deyip geçmeyin. Bosslar burada güçlü. Ben birçok kez öldüm. 300 ping alıyoruz şu an. O yüzden de birazcık, birazcık değil hatta bayağı bir problem oluyor bu. Biz bastığımız skill'ler 4 gün sonra falan gidiyor ortalama. Birazdan staminası bitecek. Staminası bitti. Staminası bittikten sonra sersem yiyor klasik. Aslında baktığınız zaman birazcık uzun sürüyor. Ben buraya ilk girdiğimde bayağı bir ölmüştüm bu arada. Bence oyun çok güzel. Oynanabilir bir oyun. PvP kısmı birazcık ilgi çekici olabilir bu oyunun. PvE kısmında farklı deneyimler sunuyor size. Oyunda bayağı bir uzun sürüyor bu arada bossları kesmek falan. Allah! Lan ne oluyor? <laughs> Burada bu arada bitme gibi bir olay yok. Her öldüğünüzde takım arkadaşlarınız sizi kaldırabiliyor. Bir de bu arkadaşlar oyunu biliyor muhtemelen. Boss öldü. Boss öldükten sonra devam devam dediğinizde boss'un size verdiği ödülleri yine buradan bu şekilde F ile alıyorsunuz. Bakalım attığı ödüller burada neymiş? Burada yeni bir item atmamış bize. 3 tane Sword Trail Cosmetic Chest atmış. 6 tane de Pet Chest atmış. Şimdi bunlar nasıl kullanılıyor? Bu Pet Chest'e tıkladığınız zaman burada istediğiniz silah özelliklerine göre istediğiniz silahları seçebiliyorsunuz. Burada hepsinin kendine ait set bonusları var. Buradaki set bonuslarına göre seçebiliyorsunuz. Burada ben tam olarak ne seçmem gerektiğini bilmediğim için şimdilik bu chestleri birazcık biriktireceğim. Bunları birazcık öğrenmem gerekiyor. Size kozmetik chestlerin ve balıkların ne işe yaradığından bahsedeyim son olarak. Kozmetik chestleri sezon shop'a girip buradan istediğiniz güzel kıyafetleri, skinleri alabiliyorsunuz. Tuttuğunuz ve size gelen balıkları da bu şekilde buradan kasa açarak veya buradaki chestlerden açarak kullanıp harcayabiliyorsunuz. Onun yanında anlatmadığım eksik bir şey mutlaka vardır. Ama şu anda benim kendi deneyimleyip öğrendiğim şeyler bu kadar. Buradan sonrası için eğer bu oyunun seri bir şekilde kanala gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu da belirtebilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.